İslam'da şiddet yoktur. İslam'da şiddete yer yoktur. İslam'da hiçbir varlığa şiddet yoktur. Yani hiçbir insan, hiçbir insana, kadına, çocuğa, yaşlıya ve diğer varlıklara şiddet uygulayamaz. Değil insana şiddet, hiçbir varlığa, ah buyurun, hayvana, bitkiye, çiçeğe, böceğe şiddet uygulayamaz. Gerekçe ne olursa olsun bir insan bir başka insana, bir insan bir başka varlığa şiddet uygulayamaz, ona zulmedemez. Hatta ve hatta bu şiddet ve zulüm e, naslarla da sabittir ki kişinin ahirette ateşe gitmesine bir sebeptir. Bu bağlamda e, günümüzde güncel olduğu için söyleyeyim, bazen kadına şiddet çok e, gündeme gelir, çok e, sosyal medyada ya da yazılı ve görsel medyada yer bulur. Fakat bu şiddetin İslam'da yeri yoktur. Bu şiddeti yapan insanlar eğer referans olarak İslam'ı alıyorlarsa ya da bu haberleri yapanlar bunu İslam'a mal ediyorsa yanlış. Çünkü İslam ayet ile, hadis ile e, insana ve diğer varlıklara iyi davranmayı emretmektedir. İslam'da Hazreti Peygamber'i biz kendimize referans alırız ki onun hayatında, hayatına baktığımızda Peygamberimiz hiçbir gün hiçbir insana ve hanımına e, şiddet uygulamamıştır. Bırakın el ile şiddeti, Peygamberimiz dil ile şiddet bile uygulamamıştır. Hatta Peygamberimiz kadını e, bir inciye, bir kristale benzetmiştir. Allah'ın emaneti olarak görmüştür ve kendisi hep onlara iyi davranmıştır. En hayırlınız, en iyi olan mümin, Müslüman kul odur ki kadına, eşine iyi davranandır diyor. Hali ile bize düşen Peygamberimizin bu tavsiyesine uymak, annemize, eşimize, kızımıza ve diğer bayanlara ve hatta ve hatta diğer insanlara ve diğer varlıklara, çiçeğe, böceğe iyi davranmaktır, zulmetmemektir, şiddet uygulamamaktır ve bilmeliyiz ki hem insana hem diğer varlıklara uygulanan şiddet ahirette insanın karanlığa düşmesine, Allah korusun ateşe gitmesine bir sebebiyettir.